Evet, şu anda Bayramdere Barajı'ndayız. Lapseki'nin Çardağ'ın içme ve kullanma suyunu temin eden baraj burası. 22 kilometre mesafeden ishale hattımızda Lapseki'mize suyumuzu getirmiştik. Biz bugün seviye nasıl diye, su seviyesi nasıl diye bakmaya geldik. Hepimizin bildiği üzere kışın kar yağmadı, fazla yağış olmadığı için kurak bir kış geçirdik işin aslına bakarsanız. Ondan dolayı da su seviyesinin düşük olduğunu biliyorduk. Daha önce gelmiştim. Ne kadar yükselmiş diye bakmak için geldik bugün tekrar. Gerçekten su seviyemiz barajda düşük bu sene. Su seviyemizin düşük olduğunu görüyoruz. Elbette ki su sıkıntımız olmaz ama seviyenin düşük olduğunu bilmemiz lazım. Biz bazı önlemler almaya çalışıyoruz, alıyoruz. Şehrin içindeki, ilçenin içindeki birçok çeşmeyi, çok ihtiyaç olmayan yerlerdekileri bu yüzden kapatmıştık. Yaklaşık olarak günlük 100-150 ton su bu çeşmelerden akıyordu. Onun için kapatmıştık. Vatandaşlarımızın da bilmesini istiyoruz. Bu sene belki koronavirüs dolayısıyla su daha fazla kullanılacak. Bunun bilincindeyiz. Ama su konusunda idareli gitmemiz gerektiğini, bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. İnşallah daha bundan sonra da yağmurlar olur. En son yağmurda biraz daha yükselmiş, onu görebiliyoruz. Baraj seviyesi biraz daha yükselmiş. Ama gerçekten bu sene hem sulamaya hem içme suyu ve kullanma suyuna ikisi birlikte kullanıldığında su sıkıntısı yaşamasak da suda idare etmemiz gerektiğini, tasarruflu kullanmamız gerektiğini vatandaşlarımızın özellikle bilmesini isterim.
Bak bir tane daha var içeride. Ben olsa da yapsam.